Geceler soğuk, geceler hüzün dolu. Acılarım karanlıklara mahkum oldu. Yüreğimdeki sevgi tomurcuğu açmadan soldu. Gözyaşlarım gözlerime acı bir dost oldu. Geceler, seni bana veren ve benden alan geceler. Hem dostum hem düşmanım oldu. Uykularım kabuslarda kayboldu. Acılarım mutluluklarıma bir kırbaç gibi vurdu. Ruhum dipsiz kuyulara savruldu durdu. Beynim soru işaretleriyle savaşmaktan yoruldu. Cevapsız sorular beynimi sinsi bir böcek gibi kemirip kemirip durdu. Kafese sıkışmış kalbimin sancısı İnan, inan durmaz oldu. Varlığın hüzün, yokluğun acı. Bitsin artık bu çile, bu işkence, bu beden çaresizliklere dayanamaz oldu. Sevmediğini bilmek, acı verse de yanında olmak, yanan yüreğime bir damla su oldu. Kalbinin başkası için attığını bilmek, canımdan can alsa da, canımı acıtsa da, içimi yakıp kavursa da, sonsuza dek sensizliği yaşamaktansa duygularım, hislerim, düşüncelerimi durdurdu. Seni bu halinle kabullenmeyi beynime yerleştirdi ve yüreğime susmayı öğretti. Geceler, seni bana veren ve benden alan geceler. İşte beni benden böyle alıp gitti.
Yaşayan bir ölü gibi geçsem de, seni sevmek ölmekse ben gözümü kırpmadan hazırım ölüme kucak açmaya. Ne olursa olsun canımdan can alsan, sevmediğimi yüzüme haykırsan, son nefesimi seviyorum diye haykırarak vereceğim. Seni seviyorum. Seni seviyorum.